Merhaba arkadaşlar, ben Amerikan Kültür Kolejleri Felsefe Grubu Öğretmeni Yıldız Uyanık. Bugün burada sizlerle 5. ünitemizde 20. yüzyıl felsefesinin temel problemleri ve akımlarında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz bir önceki dersimizde ilk 3 maddemizi işlemiştik. Bunlar nelerdi? Gerçeklik görünüş sorunu fenomenoloji, yorum sorunu hermeneutik ve varlık sorunu yeni ontoloji. Biz bu dersimizde dördüncü maddemizden devam edeceğiz. Bunlar neler? Varoluş öz sorunu, varoluşçuluk, egzistansiyalizm, değişim sorunu, diyalektik materyalizm ve metafizik bilgi sorunu, mantıkçı pozitivizm şeklinde. 20. yüzyıl felsefesinde öne çıkan problemlerde ve akımlarda karşımıza çıkan dördüncü akım egzistansiyalizmdir. Diğer adıyla varoluşçuluk, varoluş öz sorunu. 20. yüzyıl felsefesinin önemli akımlarından biri olan varoluşçuluk, diğer adıyla egzistansiyalizm, bilimsel bilginin ideal bir bilgi olduğu düşüncesine karşı çıkar. İnsan varoluşunun bu bilgi çemberine sıkıştırılamayacağı iddiası taşır. Varoluşçu düşünürlere göre 20. yüzyıl gelişme ve ilerlemenin yanı sıra savaş ve yıkımların da beraberinde getirmiştir. Hem gelişme ve ilerleme kaydedilmiş ama aynı zamanda savaşlar ve ciddi yıkımlar söz konusu bu dönemde. Bu çağ insanın birey olarak var olmasını da zora sokmuştur bu sebeplerden dolayı. Böyle bir süreçte ortaya çıkan varoluşçuluk bir yandan felsefi bir düşünüş alanı yaratma, bir yandan da pratik hayata yönelik tutumlar oluşturma çabasının sonucudur arkadaşlar. Özellikle bu dönemde İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan büyük acılar modern dünyaya yönelik güveni de sarsmış ve varoluşçuluk felsefesine olan ilgiyi de böylelikle arttırmıştır. Şimdi varoluşçu filozof Kierkegaard, daha önce de Kierkegaard'dan bahsetmiştik hatırlarsanız. 19. yüzyıl düşünce yapısını ve bireyin önemini azalttığı düşüncesiyle Hegel felsefesini eleştirmiş ve varoluşçu felsefenin ilk temellerini böylelikle atmıştır. Yani Hegel felsefesini neden eleştiriyor? Bireyin önemini azalttığını düşündüğü için eleştiriyor. İnsanın temel sorunu bilgi ve bilmek değil, varoluşun kendisidir diyor. Bizim derdimiz, tasamız bilmek, evreni, dünyayı anlamak değil, daha çok kendimize yönelik, kişinin kendine yönelik varoluşuyla alakalı. Varoluş hiçbir zaman hazır değildir. Oluş içinde olan insan sürekli yeni kararlar alıp seçimler yapar diyor. Kendini yeniden sentezler. İnsanın seçim yapabilmesi özgür oluşundan kaynaklanır diyor. Özgür olmasak seçim yapabilme hakkına da sahip olmayız tabii ki.
Özgürlük seçimlerin sonuçlarının sorumluluğunu da almayı gerektirir şeklinde düşüncesini dile getirmiş. Diğer bir varoluşçu felsefeci de Nietzsche'dir. Nietzsche varoluşçu felsefeden farklı açılardan etkilenmiştir. Aydınlanma düşüncesiyle biçimlenen modern insanın değerlerini eleştirir. Modern insanın değerlerinin dayandığı ilkelerin çürüdüğünü söylüyor Nietzsche. Nietzsche'ye göre insan toplumu ve kendini aşmalıdır. Hem kendini aşmalıdır insan hem de toplumu aşmalıdır. Aşmak derken belirlenmiş amaca yönelmekten öte aşma sürecinin kendisiyle anlamlıdır şeklinde dile getirmiş düşüncesini. Nietzsche'ye göre insan tamamlanmamış bir varlıktır. Gerçek her türden insandan gücü istemesini ve kullanmasını bekler. Güç istediğini kullanan insan buna engel olan değerlerini terk eder ve eğer yerine yenilerini inşa ederse kendini yeniden kurabilir diyor. Bu durum insanın diğer insanlarla ilişkisinde de devam eder. Diğer bir filozofumuz Jaspers, modern dünyanın düşünce yapısıyla materyalist ve idealist felsefelerin varlığı açıklama konusunda yetersiz kaldığını söylüyor. Bilimlerin insanın varoluşunu açıklayamayacağını, felsefenin ise insanın öznel varoluşunu açıklayabileceğini söylüyor. Jaspers, bilimlerin insanın varoluşunu açıklayamayacağını, böyle bir güce sahip olmadığını, felsefenin ancak insanın öznel varoluşunu açıklayabileceğini savunmuş. Burada karşımıza çıkan en önemli filozof Jean-Paul Sartre arkadaşlar. Varoluşçunun en önemli temsilcisidir Sartre. Varoluş özden önce gelir der. İyi ama ne demektir bu? Şu demektir arkadaşlar. İlkin insan vardır. Yani insan önce dünyaya gelir, var olur. Ondan sonra da tanımlanıp belirlenir. Kendi özünü kendi ortaya çıkarır. Bu yargı insanın önceden belirlenmiş bir özle dünyada bulunmadığını, seçimleriyle özünü ve asıl olarak kendini oluşturduğunu söyler. İnsanın hayat karşısında özünü oluşturma gücü seçim yapabilmesinden yani özgür olmasından kaynaklanır. Gel gelelim gerçekten de varoluş özden önce geliyorsa insan ne olduğunda da sorumludur o halde. İşte varoluşçuluğun ilk işi de her insanı kendi varlığına kavuşturmak, varlığının sorumluluğunu da omzuna yüklemektir. Ne var ki biz insan sorumludur derken yalnız kendinden sorumludur demek istemiyoruz. Yani Sartre bu şekilde söylüyor. Bütün insanlardan sorumludur demek istiyoruz. İnsan nasıl olmayı tasarladıysa öyle olacaktır diye düşüncesini ifade etmiştir Sartre.
Yani buna göre insanlar insanın dışında kalan bütün varlıkların varoluş itibariyle birbirinden farklı bir noktada yer alır diyor. Nasıl yani? Çünkü ona göre insanın varoluşu diğer bütün varlıklardan farklıdır. İnsanın varoluşu farklıdır. Bunun dışındaki tüm, insanın dışındaki tüm varlıkların varoluşu farklıdır. İnsan önce var olur ve sonrasında da ne olacağına kendisi karar verir. İnsan kendi kendini seçer diyor. Her birimizin kendi kendinizi seçmenizi anlıyoruz buradan. Seçmemizi anlıyoruz yani. Sartre kendimi seçerken gerçekte insanı seçiyorum diye de ifade etmiş düşüncesini. İnsan için bir belirlenmişlik yoktur. Ancak insan dışındaki tüm varlıkların özü varoluşundan önce gelir. Yani tarlaya buğday ektiğinizde karpuz beklemezsiniz. Yani insan dışındaki tüm varlıkların varoluşu var olmasından önce bellidir ama insan dünyaya geldiğinde nasıl bir yapıya sahip olduğu belli değildir. Zaman içerisinde insan kendi varlığını kendisi oluşturur yani. Sadece insan kendi kaderini kendisi yaratır, kendi özünü kendisi seçer diyor, kendisi belirler diyor Sartre. Beşinci akımımız diyalektik materyalizm ve değişim sorunu olarak karşımıza çıkar. Materyalizm, varlığın temelinde maddeyi gören anlayışın ortak adıdır arkadaşlar. Daha önce de bahsettik defalarca. Materyalizm düşüncesi ilk çağdan bu yana farklı düşünürlerce ortaya konmuş ve maddenin varlığa temel oluşu değişik biçimlerde savunulmuştur. Marx ve Engels, Hegel'in diyalektik idealizminin baş aşağı durduğunu düşünerek onu eleştirmişler. Onlara göre Hegel diyalektik yöntemi tez, antitez, sentez süreçleriyle belirlemede doğru bir düşünce ortaya koymuş. Ancak tez aşamasını tin ile başlatmakla hata yapmıştır şeklinde söylüyorlar. Tez aşaması madde yani doğa ile başlamalıdır. Marx ve Engels bu yaklaşımlarıyla diyalektik materyalizm düşüncesini ortaya koymuştur arkadaşlar. Onlara göre varlığın tüm süreci doğanın nicel birikimlerinden oluşan nitel sıçramalardan oluşur. Nitel birikimler de nicel olanı değiştirmeyi sağlar. Genel olarak diyalektik yöntemi Engels, düşünce ve doğanın, Marx ise toplumun hareket ve değişimlerini açıklamak adına kullandığını söyleyebiliriz bu noktada. Şimdi öncelikle Engels Dönemin bilimsel bilgilerini ele alarak doğayı ve doğanın diyalektiğini açıklamaya çalışmış. O düşünce ve doğanın uyumlu yapılarda olduğu ve düşüncenin işleyişinin doğanın tabii olduğu yasalara göre şekillendiğini savunmuş arkadaşlar. Diğer önemli filozofumuz Marx. Marx'la daha önce de karşılaştınız. Tarihteki toplumsal değişimleri inceleyerek, tarihsel dönüşümü üretim süreçlerine bağlayarak açıklamaya çalışmış biliyorsunuz. Sanayi devrimi ve daha sonrasında ortaya çıkan kapitalist düzen ve bu kapitalist düzende var olmak için mücadele eden bir sanayi toplumu ortaya çıkar. Eşitsizliğin hüküm sürdüğü bu toplum modelinde eşitsizliğin hüküm sürdüğünü biliyorsunuz zaten. Çok ciddi problemler de baş göstermiş bu eşitsizliklerden dolayı. Marx, kapitalist düzenin iç çelişkilerini eleştiren bir filozof. İşte kapitalist sistem bütün bu çelişkileriyle yok olup gidecektir şeklinde söylüyor. Çünkü işçiler ayaklanacak ve bu gidişe bir dur diyecekler. Tüm bunların sonucunda da herkesin eşit olduğu bir sosyalist düzen ortaya çıkacaktır demiş. Birinin diğerine göre daha zengin olmadığı, herkesin sosyoekonomik koşullar itibariyle eşit şartlara sahip olduğu bir sosyalist düzen ortaya çıkacaktır şeklinde düşüncesini ifade etmiş. Bu süreç tarihsel ve bilimsel olarak evrenin kendi işleyişi içinde mekanik bir zorunluluktur şeklinde de ilave ediyor düşüncesine. Ona göre insanlar ekonomik süreçte üretimde bulunan ve üretim araçlarına sahip olanlar olarak sınıflandırılıyor. Ne yapıyor? Üretimde bulunanlar, insanlar üretimde bulunanlar bir sınıf, bir sınıfta üretim araçlarına sahip olanlar şeklinde ikiye ayrılmış. Toplumda ekonomik üretim ilişkileri maddi unsurlar olarak altyapıyı yani temeli oluştururken siyaset ve hukuk gibi kurumlar da üst yapıyı oluşturuyor. Siyaset ve hukuk gibi kurumlar da ne diyor? Üst yapıyı oluşturur diyor. Marx'a göre altyapı üst yapıyı belirler. Marx bir toplumun ekonomik unsurlarının yani altyapının kültür ve hukuk gibi olguları yani üst yapıyı oluşturduğunu ileri sürer. Ona göre altyapı ve üst yapı değişimleri birbirini etkileyerek yeni ekonomik sistemler oluşturulur diye ifade etmiş. Marx'ın bu yönelimine ne denir? Tarihsel materyalizm denir. Marx bunu tarihsel materyalizm olarak adlandırmış arkadaşlar. Evet, sonuncu akımımız nedir? Mantıkçı pozitivizm ve metafizik bilgi sorunu arkadaşlar. 20. yüzyılın başlarında Viyana'da aralarında Carnap'ın da bulunduğu bilim insanları bir araya gelerek mantıkçı pozitivizm akımını oluşturmuşlar.
Viyana çevresi olarak da bilinen mantıkçı pozitivistler ne diyorlar? Deney ve gözlem alanının dışında kalan önermelerin anlamsız olduğunu belirtiyorlar. Deney ve gözlemin dışında kalan tüm önermeler anlamsızdır diye ifade etmişler. Ele alınan problem önermelerin anlam sorunudur. Yapılmak istenen ise deney ve gözlem alanıyla doğrulanması mümkün olmayan metafizik önermeleri diğer önermelerden ayırmaktır. Bunu yapmaya çalışıyorlar yani. Bu durumda neyi reddetmiş oluyorlar? Metafiziği reddetmiş oluyorlar. Metafizik neydi arkadaşlar? Fizik ötesi, yani duyularımızla algılayamadığımız bir alan bir nevi. Daha önce de bahsetmiştik bu konuyu. Aslında bir tür bilim felsefesi, mantıkçı pozitivizm. Onlara göre felsefenin amacı bilimi anlamak. Bilimi anlamak için de bilimin kullandığı önermelere ve bilimin kullandığı dile yoğunlaşmak gerekir diyorlar. Dolayısıyla bilimsel önermelerin analizini yaptığımızda bilim ve bilim olmayanı da kolaylıkla ayırt etmek mümkün olacaktır şeklinde dile getirmişler. Mantıkçı pozitivistlere göre arkadaşlar metafiziksel önermeler anlamsızdır. Neden anlamsızdır? Deneye ve gözleme tabi tutulamadıkları için anlamsızdır. Bu noktada karşımıza çıkan ilk filozof Carnap. Carnap metafiziksel önermelerin sözde önermeler olduğunu ileri sürmüş. Örneğin ruh ölümsüzdür ve bulunduğu beden yok olunca, canlılığını yitirince diğer bir bedene geçer önermesi düşünüldüğünde ruhun varlığı ve bedenler arası geçiş fikri deney ve gözlemle ispatlanamayacağı için bu önermeler metafiziksel önermelerdir diye düşüncesini ifade etmiştir. Bu insanlar bilimsel bilgiyi önemsiyorlar, deneyi gözleme önemsiyorlar. Deneye gözleme tabi tutulamayan hiçbir bilgiyi de kabul etmiyorlar arkadaşlar. Mantıkçı pozitivizmin bilim görüşüne ilk ciddi eleştiriyi bu görüşe yakın durmasına rağmen Karl Popper yapmış arkadaşlar. Popper'a göre bilim kesin olduğu iddia edilen tümevarıma dayanmaz. Tümevarım neydi? Tek tek olgulardan hareketle o olgu grubunun geneli hakkında yargıya varmaktı. Çünkü tümevarımla yapılan bilimsel bir kuramın deneysel olarak ve kesin bir şekilde doğruluğunun ortaya konması imkansızdır diyor Popper. Görüşlerin anlaşılması için de basit bir örnek vermiş. Demiş ki bütün kuğular beyazdır. Genel önermesi çok sayıda kuğunun beyaz olduğunun gözlenmesine rağmen dünyada her an siyah bir kuğunun doğması ihtimalinin var olması nedeniyle şüphelidir şeklinde dile getirmiş düşüncesini arkadaşlar.
Evet, bu noktada karşımıza diğer bir filozof çıkıyor. Thomas Kuhn. Mantıkçı pozitivizm ve onun temelinde olan pozitivizmin bilim görüşünü eleştiren düşünürlerden biri Thomas Kuhn. Yani mantıkçı pozitivizmi eleştirmiş Thomas Kuhn. O bilimi durağan yani statik bir yapıda olduğunu söyleyen klasik bilim görüşünü derinden sarsmıştır arkadaşlar. Kuhn'a göre bilim nedir? Bilimi bilim adamlarının etkinliği olarak düşünür. Bilimin toplumsal ve kişisel değer yargılarından arınık olmadığını savunur. Yani bir bilimsel çalışmayı anlayabilmemizin yolu bilim adamını tanımaktan geçer diyor. O çalışmayı yapan bilim adamının içinde bulunduğu çağın bilim anlayışını, bilim adamlarının dünyaya bakış açısını, değerlerini ve benzeri bilmek gerekir diyor Kuhn. Yani ona göre bilimsel anlayış bilimin tüm süreçlerini içermelidir. Bilimi kendini meydana getiren değerlerden bağımsız olarak düşünmek bir hatadır demiş. Başka bir ifadeyle Kuhn'a göre bilimin durağan bir yapısı yoktur. Bilim sürekli değişir, gelişir, ilerler. Bilimin bir dinamizmi vardır. Bilimi anlamak için bilimin içinde bulunduğu o değişim ve döngüyü anlamamız gerekir. İşte bu noktada Kuhn bilimi paradigmalarla ilerleyen bir disiplin olarak görür arkadaşlar. Peki paradigma ne demek? Paradigma bir döneme ait bilimsel bir çerçevedir. Yani bir dönemde bilim adamları o dönemin çerçevesi içinde olayları incelerler. O dönemin paradigması o dönemle sınırlıdır sadece. Çünkü günün birinde o paradigma eleştiri alacak ve yerini yeni bir paradigmaya bırakacaktır şeklinde ifade etmiş Kuhn. Dolayısıyla bilim sürekli hiç durmaksızın devam eden paradigmalarla bir ilerleyiş söz konusudur. Örneğin Aristoteles'in fizik alanındaki görüşleri bir zamanların paradigmasıdır ve Newton'a kadar bu paradigma geçerli olmuştur. Dolayısıyla ona göre pozitivizm ve mantıkçı pozitivistler yanılgı halindedir. Yani Kuhn pozitivizme ve mantıkçı pozitivistlere karşı çıkar. Bilim paradigmaların değişimiyle sıçramalar şeklinde zikzaklar çizerek ilerler. Bu sıçramaları Kuhn bilimsel devrim olarak ifade ediyor. Evet, teşekkür ederim.